Merhabalar başkanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Keskin Belediye Başkanı olarak seçildiniz. Öncelikle kendinizden kısaca bir bahsetmenizi rica edeceğim.
Ben 1970 Keskin doğumluyum. Keskin'de 1970'ten bu tarafa oturuyoruz. Ben esnafım, sigorta centelinden aday oldum. Sağ olsun vatandaşımızın %61 teveccühüyle seçildik. Ben Keskin'in sorunlarını bildiğim için bir yıl içerisinde bu 20 yıl önce bu yapılan güzel eserleri maalesef atıldı. Bunu karar aldık. Arkadaşlarımızla, meclis üyelerimizle, şehir esnafımızla, STK'larımızla bu alanın Keskin'e ekonomik katkı sağlayacağı düşünerek güzel bir eser olması için gece gündüz çalışıyoruz. Ben ilçemin sorunlarını biliyorum. Hiç yılmadan, hiç kendime vakit dakikasını hesap ederek bütün İstanbul, Ankara, çevre şehirlerden, Antep'ten gittim hayvan aldım. Yine Antep'ten araç aldım. Yine Pamukova'dan hayvan aldım. Yine İstanbul'dan hibe park aldım. İstanbul'dan itfaiyemize ekipmanlar aldım. Yine Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden sürekli kasilhane, taziye evi, kilit parke, ekskavatör, ekipman, tarihi konakların restorasyonu aldım. Biz bu alanın Sayın Ulaştırma Bakanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Çevre Bakanımıza, Milletvekilimiz Mustafa Kaplan'a ben burada sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ben Keskin'le herkesten destek alıyorum. Türkiye'nin neresinde olursa olsun bütün hemşehrilerimiz, Kırıkkale'li, valimiz, il başkanımız her türlü desteğinin yanımızdalar. Ben Keskin bu güzel hizmetlerin tekrar Keskin'in tarihi dokusunun, güzelliğin yaşanması için gece gündüz sefer olacağız ekibimle beraber. Bu güzel şehrin her şeye layık olduğu kanaatindeyim. Bizim için bugün mutlu bir gün. Vatandaşın teveccühü çok güzel. Kırıkkale'deki, Ankara'daki, Keskin'deki tüm misafirlerimizi burada ağırlamak, güzel bir organizasyonda olmak tabii bizi mutlu ediyor. Keskin gerçekten güzel bir şehir.
Ekmel Bey, şimdi soru cevap gidelim. Keskin Belediyesi Celal Altınışık Dinlenme ve Kültür Parkı yeni yapıldı galiba. Önce ondan bir bahsedelim.
Önce yapılmıştı. Daha önceki belediye başkanımız 99-2004 yıllarındaki belediye başkanımız Bülent Şükrü Altınışık burayı Çevre Bakanı döneminde çok güzel bir eser yapmıştı. Sonra atıl oldu. Biz bu arkadaşımızın babası da daha önce bize belediye başkanlığı yaptı. Bu arkadaşımızın sembolik bir rakamla burayı kiraya verdik. Çünkü işletmesinin bize maliyeti ağır olacağından, bizim ekonomik dengemizin ufak olduğundan dolayı bunun hesabını ben ticaretten geldiğim için biraz hesabı çok iyi bilirim. Parayı da iyi bilirim. Ondan dolayı bu arkadaşımıza kiraya verdik. İsmini de kendisinin Celal Altınışık olarak bir eski belediye başkanının ismini yaşamasını biz meclis üyesi arkadaşlarımıza uygun gördüler. Kendisinin ismini verdik. Ben burada Bülent Başkan'a teşekkür ediyorum. Biz de desteğini %90 biz oluyoruz ama %10 da bu işletmenin faal olarak insanlara hizmet noktasında gerçekten sorumlu kaldı. Ben ona sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Tamam. Şimdi Keskin'in genel sorunlarına hakimiz. Biz Keskin'i gezdik. Seçim döneminde de siz de iyi biliyorsunuz. Bir program yaptık burada. Keskin genel sorunlarında da bazı detaylar var. Taşanlar buradan çıktı.
Evet.
Ünlü bir ressamımız var.
Rahmi Pehlivan Müzemiz.
Rahmi Pehlivan.
Evet, kralların ressamı.
Aynen öyle. Kralların
Hacı Taşan gerçekten Sanatın ve türkülerin
Evet.
Ile anılacak bu şehrin simgesi olan Hacı Taşan, Taşanlar, diğer ustalarımız Seyit Çevik, yani bu insanlar hep bizim abilerimiz, Erol Çöke, bunlar hep bu şehrin yetiştirdiği insanlar. Tabii ki biz geçen Cuma günü Perşembe günü Kültür Bakan Yardımcımız Gökhan Bey Japon bahçesinin mimarı olan, onkoloji mimarı olan mühendisimiz rahmetli olduğunu, onu ziyaret cenaze törenine gittiğimde Keskin'de sanatın yaşaması, kültürün yaşaması için kadroların tekrar açılması noktasında bir talep yaptık. Bu insanları bu şehri yaşatmamız gerekiyor. Bu sanatı yok etmememiz gerekiyor. Keskin Abdülhamit dönemindeki kültür evimde ve gençlik merkezimde sürekli organizasyonlar yapıyoruz. Kırıkkale'den misafirler alıyoruz, Ankara'dan misafirler alıyoruz. Gelen dünyadaki ortamını değiştirerek o ortamda mutluluğu yaşıyorlar. Ben bürokrasiden de, bürokratlardan da, genel müdürlerimizden de, gelen misafirlerimizden, gün yapan ailelerimizin bile sürekli ağırlamaktan şeref duyuyoruz. Keskin gerçekten güzel. Bütün herkesi buraya davet ediyoruz.
Peki festival ne amaçla yapıldı? Festival hakkında da biraz bilgi alalım.
Festivalin amacı Keskin'in bu Anadolu'daki, İç Anadolu'daki hayvanat bahçesinin bölge boşluğundan biz bu bölgeyi kullanarak hayvanat bahçesi açtık. Bu mesire alanımızda mangal yakılacak ve oksijenin en yüksek olduğu bir iddia ediyorum ben. Burası ikinci sırada geleceği kanaatindeyim. Biraz sonra inşallah beraber bu konserde de göreceğiz. Montsuz, ceketsiz durma şansın olmayacak, küvül küvül esen bir rüzgarın ve havanın ikliminde güzel bir eğlence mekanında bu festivalde Keskinlerin el ürünlerini, Keskinlerin yaptığı çalışmaları, Keskinlerin kitaplarını, Keskin dokusunu inşallah güzelleştireceğiz. Biz kararlıyız bu Keskin'e hizmet etmeye. Biz kararlıyız bu Keskin'i güzelleştirmeye.
Harika. Peki biraz da Keskin'den bahsedelim. Şöyle bahsedelim Keskin'in doğası ve dokusundan önce Kırıkkale'den önce Keskin'in varlığından bahsedelim.
Evet, 1859 yılında Keskin ilçe oldu.
Tarihine girelim biraz da.
Kırıkkale bizim köyümüzdü, nahiyemizdi. Geçmişteki işte makine kimya kurulduktan sonra Kırıkkale'nin oraya kurulduktan sonra Kırıkkale ilçesinden sonra daha sonra 1990 yılında 89 yılında Kırıkkale olduktan sonra Keskin Kırıkkale'ye bağlandı. Bizim 1940 yılında nüfusumuz 40 bin, 60 bindi. 1960'da 40 bindi. Bugün Ankara Beypazarı Keskin Kalecik vardı. Başka yer yoktu. Bazen bana işte Yeni Mahalle Belediye Başkanımız falan espri yapıyor. Ben dedim ki ya Yeni Mahalle yokken Keskin vardı. Gerçekten Keskin vardı. Osmanlı şehri. Evet. Biz Kırşehir sancağına bağlı Keskin sancağı gerçekten tarihi buram burakan, Kurtuluş Savaşı'nda uçak hibe eden, devletine milletine hizmet eden, makine kimyanın kuruluşu Keskin'de, tiftik borsası, ticareti Ermeni ve Rum kardeşlerimizin arkamızdaki kilisede yaşayan, bu süreci yaşayan gerçekten bir Keskin'imiz vardı. Bu Keskin'i inşallah tekrar bu dokuyu kazandıracağız. Bu şehre katkı sağlayacağız. Bu şehirde, ilçemizde Kırıkkale'de 100 bin seçmenimiz var. Biz bu Keskin halkını bir araya getirerek, gerek istişare ederek, gerek beraber olarak, gerekse Eksiklerimizi tespit ederek güzel bir şehir ve anı yaşamasını sağlayacağız.
Şimdi bir de en son soruyu sorayım. Biraz da zorluyorum sizi ama Keskin'i tanımayanlar için.
Sorun yok, ben cevaplamaya antrenmanım.
<laughs> Evet, şöyle ne var?
Antrenmanım. Evet, Keskin'de ne var?
Şimdi buraya ben genç olarak çekebilmeniz için, gençleri buraya çekebilmeniz için bir de gençlerle ilgili göç aldılar mı?
Evet.
Çocuklar burada okumak için üniversiteniz var mı? Ne sunuyorsunuz gençlere? Cazibe noktası olabilecek bir ilçe olarak ne yapacaksınız? Ne yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi öncelikle eğitim noktasına gidelim. Saadettin Saran bizim hemşerimiz. Gerçekten büyük bir memleketimizin yetiştirdiği bir bürokratımız, büyüdüğümüz iş adamımız. Etüt merkezi oluşturduk. Öğrencilerimiz üniversitede daha eğitim, daha başarılı olması için onlar için etüt merkezi oluşturduk. Arkamızdaki kız kardeşimiz ve onunla beraber çalışan 5 tane ekip arkadaşımız şu anda o etüt merkezinde öğrencilerimize donanımlı bir hazırlık yapıyoruz. İnşallah Saadettin Bey'den burada huzurlarında inşallah onunla da görüşme yaptık. Keskin Lisesi'nin yıkılan yerine meslek yüksekokulu yaptıracağız. Eğitim alanımızı genişleteceğiz. Kırıkkale'den inşallah Keskin'e eğitim noktasında desteğimizi Sayın Milletvekilimiz, Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle, Valimizin büyük bir özverisiyle, il başkanımızın desteğiyle eğitim artıracağız. Biz Keskin'de Keskin'li eğitimin geçmişten işte Ercan Kesal sanatçımız, doktorumuz Keskin'in geçmişte doktorluk yapmış ve Keskin'i anlatırken böyle heyecanla, gururlu şekilde anlatan biz gurur duyuyoruz. Keskin gerçekten tarihi dokusu farklı bir ilçe. Gençlerimiz noktasında sabahleyin Çeşnigir'de ırmağın kenarında seyir tepesinde kahvaltısını yapacak. Cerit Kale Esat Münir arasında yürüyüşünü yapacak. Daha sonra sulu mağaramızda Gırmiyan Asmeni olarak güzelce sulu mağaramızı gezecek. Daha sonra kralların ressamı olan Rahmi Pehlivan Müzemizi gezecek. Kirbithanemizi gezecek, fişekhanemizi gezecek. Karıştıran Mesire Anamızda hayvanat bahçesinde doğasıyla, kilisemizin farkıyla görecek. Yorulacak, akşam gelecek. Abdülhamit döneminde yapılan kız okulumuzda Keskin tavasını yiyerek Keskin'de ağırlayacağız. Biz kararlıyız. Bu güzel şehri Ankara'da, Kırıkkale'de, Türkiye'nin her yerinden misafirleri ağırlamaktan şeref duyacağız. Bu ilçeyi kalkındıracağız. Bu ilçe her şeye layık.
Peki bir son soru. Sonra kapatalım röportajı, sizi yormayalım çünkü misafirleriniz gelecek.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Onları karşılayacaksınız, evet, biliyorum. Şimdi
Keskin'e daha ticari alanda Kevenli köyüne 15 büyük binlik büyükbaş besi organize sanayisi yaptırıyoruz. Cumartesi günü Sayın Bakanımızın müjdesiyle cezaevimize et entereke tesisi ve kesimhane yapıyoruz. Yine pazartesi yer teslim yapacağım 25 yataklı doğumhane, ameliyathaneli bir hastane yapacağız.
harika.
Temelini atacağız. Kapalı pazar yeri yapıyoruz. Taziye evleri yapıyoruz. Gasilhane, morg yapıyoruz. Keskin'in her yerinde bir inşaatımız, her yerde bir çalışma olacak. Ben burada imar müdürümüz, Yaz İşleri Müdürümüz, Fen İşleri Müdürümüz, bütün arkadaşlarımızı birbirinden heyecanımız var. Keskin'e bir şeyler yapma peşindeyiz. Bu heyecanın inşallah Keskin kazanacak. Keskin Esnaf Odası, muhtarlarımız bugün arkada da göreceksiniz. Tüm Keskin bir olacağız.
Çok güzel. Şimdi bir de Cumhuriyet kazanılırken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşları ve kadınlarımızın bizi katkı sağladığı tarihi bir bilgi var. Onu da es geçmeyelim lütfen, onu anlatalım. Özellikle o fişeklerin açılışıyla ilgili sizden dinleyelim.
Evet, kadınlarımız o fişekleri sırtında ve hazırlayarak kendileri çalışmış. El emeğiyle fişekhanede kendileri hazırlamıştır. Hatta bu Kurtuluş Savaşı'nda ordunun bir yıllık AİHS'ini karşılayacak iş adamlarımız ve esnaflarımız vardı. Keskin gerçekten büyük bir ilçe. Bunun yani emin olun İstanbul'a bakın, o ileri gelen iş adamlarının altını yokladığınızda mutlaka Keskin çıkacaktır. Keskin buram buram tarih kokuyor.
Peki, çok teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
Başka söylemek istediğiniz son sözünüz?
Şeref verdiniz. Evet, söylemek istediğim şu. Bu yolu inşallah bayramdan sonra asfaltını da atacağız. Keskin'i görmeyenlere davet ediyorum. Keskin tavanın damak tadını, Hacı Taşan Kültür Merkezi'nde yöresel dinletilerimizi, Hacı Taşan'ı anmalarını, karıştıranı görmeni tavsiye ederim. Herkesi davet ediyorum. Hoş geldiler, sefa geldiler. Ellerinize sağlık, ayağınıza sağlık. İyi bir eğlenceler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.